Yaş. Ah canım, sen salla dur yaşıma. En büyük marifetin benden sonra doğma. Güneşin etrafında dönen avare dünyadan bana ne? Volta atan o, yaşlanan da olsun o. Ne muhatap olacağım? Kendi işine baksın tombalak. Kökü dışarıda, ayakları yerde olmayanlar ilişmesin yaşıma. Vücut benim, yaşım istediğim. Bazen geçmişe dalar, köklü olurum. Severim bazen, başıma taç olur sevgim. Sevgilimle kare, küp, üstün de üstü. Allah ne verdiyse işte. Bazen kırılırım, kesirliyim. Şekerim düşmeye görsün. Eksi bilmem kaçım. İşte o zaman ya kaçılın ya kıçım kıçım kaçın. Rasyonel olmak zorunda da değilim. Gün olur irrasyonelim. Çok bilinmeyenli de olurum ama psikopat değilim. Türevlerim de var hani. Tersime rast gelmeyin derim. Mamafi ne yazık ki vadeliyim. Vade dolduğunda alın integralimi, o benim. Kime ne yaşımdan benim? İsmail Altay.